Evet. Gece 4'te erkekler ne yapar? Uğraştım, didindim. Şu an ellerimi hissetmiyorum. Tutorial'lardan anlamaya çalıştım, anlayamadım. Ama en büyük zorluk fucking bozuk ve paslı vidaları açmak oldu. Ağzıma sıçıldı. Eğer eşim olmasaydı, yardım etmeseydi kesinlikle yapamazdım. Ama başardım. Hatta en son ama başardım dedikten sonra bir saat daha uğraşmam gerekti. Çünkü hoparlör çalışmadı. Evet arkadaşlar. Modifiye hobi değil, yaşam tarzıdır. Gördüğünüz gibi her şey bunun için. Her şey bunun için. Tın tın tın. Modifiye bir Game Boy. Çinliler yapmış abi. Bu orijinal Game Boy renkleri ama parlak versiyonu. Bu arada şunun içinde de aklınıza gelebilecek bütün Game Boy ve Game Boy Color oyunları var. Kısacası sanırım bu da Game Boy Color çalıştırıyor. Tam emin değilim. Eski Game Boy olmasına rağmen yeni modifiye sayesinde, IPS modifiyesi sayesinde. Bu tabi orijinal ancak bak neler var. Renkli renkli de oluyor. Yeşilden sıkılanlar için beyaz da var. Yeşil yerine beyaz arka plan gibi. Ya da tamamen kendiniz modifiye edebiliyorsunuz. Mesela şöyle. Yeşilden sıkılanlar için. Ama gerçekten ağzıma sıçıldı. Ha, yetti mi? Yetmedi. Arkasına da şarjlı bir batarya. Type-C ile şarj edilebilen bir bataryası var. Evet. Saat gece 4'te erkekler ne yapar? Ağzıma sıçıldı be. Gideyim biraz ceviz meviz yiyeyim. Şimdi keyif olsun diye şu eski eski Game Boy'u da kapatacağım artık keyfine. O da eğlencesi olsun. Onu da display'e koyacağım artık. Çünkü bunun anakartını, hoparlörün her şeyini kullandım. Bu yeni de modifiye olan da. İşte Zafer'in sesi, işte Zafer'in müziği. Şöyle bir daha görüntü alalım. Aslanlar gibi.